Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Alin'le Baturalp'i şakalama videosu çekeceğiz. Daha önce çekmiştik. Geçen gün aldığımız bir kutumuz vardı. Bunun içi boş. Ben bunu sakladım. Şimdi bunun içerisine koyacağım. Ve onlara bir şakalama videosu çekeceğiz. Evet, bu şekilde. Ay, kapağı açıldı. Bu şekilde bir video çekeceğiz. Şimdi bakalım, içeri gidelim. Onlar beni bekliyorlar. Onlara saklambaç oynayacağız dedim çünkü. Onları şimdi şakalayacağım. Hadi gidelim. Evet, işte size ne getirdim. Çikolata, bisküvi. Şimdi siz bu odadan çıkacaksınız. Ben bunu saklayacağım. Saklayacağım. Daha sonrasında ilk kim bulursa, Alin mi Baturalp mi, kim bulursa bunun içindeki çikolatalar onun olacak. Hadi bakalım. Şimdi kapıyı kapatın. Ben de bunu saklayayım.
Anne ses mi?
Evet, siz sessiz olun.
Anne bak, anne bak.
Bakmayın.
Ben buraya geleceğim, bunu buraya da bakacağım. Ama ben
Bakalım hanginiz bulacak? Kim bulursa onun olacak bunlar.
anne. Anne. Tamam.
Hadi bakalım.
Anne bak. Ben buraya geçeceğim, bunu da buraya saklayacağım, buraya ben buraya koyacağım.
Yok, kolayı saklamayacağız şimdi. Önce bunu yapalım, ondan sonra onu yaparız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, kapatın kapıyı. Evet, bunun çikolata olduğuna inandılar. Şimdi nereye saklayalım bakalım. Nereye saklasak? Ay, kapağı açıldı, kapatayım şunu. Hayır, bakmak yok. Nereye saklasam? Koltuğun arkasında bir yere saklayamam. Arabanın arkasında saklasam bulurlar. Ayıcık, senin arkana saklayayım mı? Yumoşçuk. Yumoş, senin arkana saklayayım mı? Hayır ya, benim arkama saklama. Benim arkama saklarsan onlar çabuk bulurlar. Peki o zaman saklamayayım senin arkana. Hayır, açmayın. Bekleyin, ben sizi çağıracağım. Yastıkların arkasına saklarsam da bulurlar. Burada bir yere nereye saklayabilirim? Hiçbir yere sığmaz bu. Onlar da bekliyorlar orada beni. Televizyonun arkasına saklasam ama altından görünür. Dolabın içine saklasam çabuk bulurlar. Ne yapsak? Ay, bulamadım. Bir fikriniz var mı arkadaşlar? Varsa siz de yorumları yazın lütfen. Nereye saklasam bulamadım. Ne yapsak, ne yapsak? En iyisi Yumoş'cum, ben senin arkana saklayayım, tamam mı? Ama sakın söyleme onlara sende olduğunu. Söylersen alınırım, bozuluruz bak. Küserim sana. Ona göre. Hı. Tamam mı? Sakın söyleme onlara nerede olduğunu. Hı.
Tamam ya, söylemeyeceğim. Öf, saklıyorum ben de bu iş. <laughs> Harikasın ya. Evet. Şimdi sakladığımıza göre çağırabiliriz. Sakin olun, sakin olun. Hadi bulun bakalım nereye sakladık. Evet, Alin koltuğun arkasına baktı ilk önce. Baturalp masanın üstünde bir yerlere bakıyor.
Bak, ona şimdi.
Alin yastıkların arkasına bakıyor.
Ona şimdi.
Bak bakalım onun içinde mi? Kalem kutusunun içine bakıyor Baturalp de. Alin yastığın arkasına bakıyor yine. Bakalım Baturalp mı bulacak, Ali mi bulacak? Kim bulacaksa onun olacak.
Anne açsana bana onu.
Alin yastıkların arkasına bakıyor.
Anne açsana bak.
Tamam, onun arkasına kutu nasıl sığsın Baturalp?
Bana.
Evet, bayrakların arkasına baktı. Masanın altına baktı.
Anne neredeymiş?
Aa, çok iyi. Dolabın içine baktı. Dolabın içinde de bulamadı.
Anne ben dışarıya mı baktı ya?
Başka bir yere saklamadım.
Baba mı baktı?
Gel buraya. Oraya çıkmadın ki hiç. Alin kapının arkasına da baktı zekice. Evet, kapının arkasına da saklanılabilir. Koltuğun arkasına da baktı. <laughs> Bulamadılar daha. Bakalım hangisi önce bulacak.
Ben bulacağım işte.
Bakalım. Oraya ablam bakmıştı. Baturalp tekrardan bakıyor. Bakalım Alin.
Anne neredeymiş ya? Dışarıya mı baktı da?
Çok güzel yere sakladım. Alin tekrardan yastıkların arkasına bakıyor. Hepsine tek tek bakıyor hem de.
Orada diye anne bana işe bakacağım. Akşam.
Evet, önce mi bakacaksın sen?
Evet.
Alin de yastıkların arkasına bakıyor.
Babam olamaz. Anne araba yapamıyorum.
<laughs> Arabanın oraya sığmaz ki o kutu. Alsan ne olacak? Sığmaz o kutu arabanın arkasına.
Nereye?
<laughs> Onun altına da baktı.
Buraya. Anne nereye sakladı?
Yok. Bulamadınız değil mi?
Yapamadım.
Evet, o yastığın arkasına bakmamışlardı. Ona da baktılar ama orada da yok.
Yani anne nerede ya? Dışarıya mı baktı?
Bilmiyorum.
Babamadım.
Evet, çok güzel yere sakladım. Ama ben çabuk bulursunuz sanmıştım.
Şuraya vuracağım bak.
Örümcek adam, örümcek adam arıyor. <laughs>
Nerede?
Bakalım bulabilecek misiniz?
Annemiş bu. Dışarıya mı?
Aa, televizyon arkasına da baktı. Ne kadar zekisin ya sen.
Şimdi dışarıya mı baktı?
Koltuğun altına.
Orada da diyor.
Dışarıya saklamadım, orada yok. Boşuna bakıyorsunuz. Zaten oradan geldiniz kapıyı kapatıp. Oraya nasıl saklayabilirim?
Anne
Söylemem, siz bulun.
Anne ne ya bu? Baba mı da? Anne.
Ya buldum.
Belki bu.
<laughs>
Anne ya.
Evet, sizi şakaladım.
Anne ne sen ya?
<laughs>
Bulamadık ya.
Size şaka yaptım.
Anne.
Yumoş, aferin sana ya. Çok iyi sakladın he. Kimseye söylemedin yerini. Tebrik ederim. Çak dostum. Aferin sana.
Ne ya?
İyi ki de söylemedin. Ya niye söyleyeyim zaten, siz oyun oynuyorsunuz. Ben çok güzel sakladım. Aferin sana. Tebrik ederim.
Anne ne ya?
Bulamadılar.
Anne bir tane anne.
Yok ki onun içinde, şaka yaptım.
Anne şimdi değil.
Geçen gün yemiştiniz ya, ben kutusunu sakladım. Onun içine mandal koydum.
Anne, baba ya anne.
Neyi nerede?
Baba ya anne.
Yok işte onun içinde bak. Mandallar. Mandal vardı onun içinde. Sizi şakaladım.
Anne, anne baba ya anne. Anne, anne.
Arabalar mı?
Şimdi ben üzüldüm.
Ha, içindekiler mandaldı burada bak.
Anne ben şimdi üzüldüm.
Niye üzüldün? Daha yeni yediniz. <laughs> Yediniz, ben de kutusunu sakladım.
Anne şimdi başka bir şey.
Tamam, başka bir şey getireyim, onu yiyin siz o zaman, tamam mı?
Hayır, yemeyeyim.
Evet arkadaşlar, daha fazla şakalama videosu çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Anne bak. Anne bak, yemiyor. Anne, anne bir tane daha yapayım.
Hoşçakalın.